Örüyoruz. Örmüyoruz. Bugün yine ilmekliyoruz ama ilmekle bugün her zaman yaptığımızın dışında güzel şeyler yapacağız. Ee, bayıldım modellere. Tülin Hanımcığım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, reklam arasında ben neredeyse oraya yetişemiyordum video çekeceğiz diye burada. Ee, bugün ilmeklemecede farklı bir şey yapacağız. Çocuk bebe battaniyeleri e, yapacağız. Ama şu patikler, bunu ne zaman öğreneceğiz biz?
Bunu da ilerleyen zamanlarda gösteririz.
Ay bir şunu giyeceğim ben şimdi. Bugün hangisini yapacağız e, Tülin Hanım? Onları göstereceğim.
Şimdi evet, bugün bebek battaniyesi yapabilmek için bir teknik göstereceğiz. Ama bu teknikle yine her şey yapabilecekler tabii. Getirdiğimiz gibi yine puset battaniyeleri var, uyku tulumları var, çantalar var.
Ama bu çok farklı. Bu zor bir şey değil mi? Zor gibi geldi bana.
Çok kolay. O kadar kolay ki örgü örmeyi bilenler zaten hemen e, eşleştirecekler.
Ya mantığını anlayacaklar, evet.
Evet, sadece şiş ve tığ kullanmadan çok rahat bir ortamda böyle e, örebilecekler büyük ebattaki ürünleri.
E, kaça kaçtır bu bebek battaniyeleri? Çok güzel battaniyeler. Yani çocuk bunun içinde yumuşacık.
Evet.
E, bu küçük ilmekli olan iple mi örülüyor, büyük ilmekli olanla mı?
Şimdi bu büyük ilmekli olanla örüldü ama aynısını küçük ilmekli olanla da örebiliriz.
Tamam. Evet, kamera çekiyor. Or- oraya bir gösterelim.
Şöyle. E, bu da küçük ilmekli olanla. Şimdi büyük ilmekli ile küçük ilmekli arasında ne fark var? Ee, küçük ilmekli daha süet e, dokusu, büyük ilmekli daha puf puf bir doku. Ee, daha ince oluyor.
Evet. Ben ikisini de çok beğendim.
Evet.
Ee, ama şöyle bir dakika. Ben bu patikleri istiyorum. Bu şiş tığ kullanılmadan mı yapıldı?
Evet, elle yapıyoruz.
Aa, süper güzel olmuş. Altına da bakın. Ay Tülin Hanım, bunu hemen plana programa alalım.
Tamam, alalım.
Şu battaniye olay. Gel Cimi, gel Cimi, gel Cimi. Bana değil, buna gel, buna. Şunun güzelliği biraz kırmızı olduğundan, yani turuncu olduğundan. Şu, şu, ya şu. Ay Tülin Hanım, hadi hemen öğrenelim.
Peki.
Ee, çok çeşitleri var, şimdi göstereceğiz. Aytül, bak camı çerçeveyi kırmayacak top bile yapmışlar. Cimi, sana atsam bunu, <laughs> atıyorum. Atmayayım mı? Kırmaz. Ne olur ne olur hepsi. Aman lense bir şey olur. Atıyorum. Atıyorum. Lensi kırdı. <laughs> At. Aytül sana atıyorum. Jimmy'nin üstünden aşırıyorum. Hop. Vallahi iyi. İyi kalecilik var sende. Tuttu.
Şimdi şunları gösterelim isterseniz.
Ee, evet şunlara da bir bakalım.
Şimdi e, biliyorsunuz bir bebek battaniyesi beş yumakla örülüyor diyelim. E, bir yumak biter, sonra ikinci yumağı ekleriz. Bu şekilde devam ederiz. Ama artık e, hiç ekleme yapmadan tek bir yumakla
Ay ben bunu battaniye zannettim.
tek bir yumakla bebek battaniyeleri örebileceğiz. Yine e, büyük battaniye
Bundan elimdekiyle örülmüş var mı? Orada var galiba.
tabii var.
Şu mu?
Evet, yine büyük battaniyeler de örebileceğiz. E, tabii aynı, evet, tek yumak, hiç e, iplik bağlamadan başlıyoruz ve örüyoruz.
Yani bir dakika, bu tek yumak.
Böyle çok yumuşak bir geçişle bebek battaniyeleri yapabileceğiz.
Oo.
Tabii bunları daha büyük ebatta da yapabileceğiz.
Bir taneyle oluyor.
Tek bir yumak bebek battaniyesi ama aynı tonu hiç bozmadan biz bunu daha da büyütebileceğiz.
Bebek battaniyesi.
O da e, ilerleyen günlerde anlatacağız.
Yalnız şu an Erkan bir daha gel ayağıma ne olursun. Şu an ayaklarım. <laughs> Oh, ben sanki uçuyorum burada. Bu kadar güzel dokuz, dokunuşu. Ee, çok iyi. Hadi Tülin Hanım başlayalım bir taraftan.
Tamam.
Şu örgüyü çok öğrenmeyi istiyorum.
Hemen göstereyim.
İnşallah yapabilirim ben de. Ee, şeyi yapıyorum artık, öbürünü öğrendim.
Çok kolay.
Ee, evet.
Şimdi e, burada tabii kombini kullanarak böyle renkli iplikle e, bu şekilde çalışabilirler bu göstereceğim tekniği.
Hı hı.
Ama e, bir de e, başka bir şekilde var. Ben ikisini de göstereceğim. Şöyle bırakayım en iyisi. Hı.
Hangisini yapacaksak ona bir an önce başlayalım Tülin Hanımcığım.
Şimdi tamam. Şunu, şunu göstereyim o zaman. Şimdi ben şunu göstermek istiyorum.
Aha. Ha, iki renkli, bu da çok hoş oldu.
Evet, bu da iki renkli.
Bir dakika şöyle göstereyim.
Hı? Evet.
Aa.
Şimdi kız çocukları için, erkek çocuklar için böyle e, beyaz, yine ekru renklerde e, kullanılırsa çok yakışıyor. Bunu öneriyoruz öncelikle.
Hadi Tülin Hanım başlayalım.
Şimdi e, bebek battaniyesi için biz elli ilmek saymalıyız. elli ilmeği sayıyoruz ve başlıyoruz.
Yani elli şu ilmeklerimizden sayıyoruz öyle mi?
Evet, elli tane ilmeklerimizden sayıyoruz.
Tamam.
Öncelikle ilk ilmeğimizi açıyoruz.
Bu çok önemli.
Bu önemli. Ama bazı yumaklarda böyle bu şekilde bir uzunluk varsa açmıyoruz o zaman. Şimdi böyle elli ilmek sayıyoruz. bir, iki, üç bu şekilde.
Evet tamam.
Ama e, dersek ki biz tek kişilik yatağımıza yapalım, çift kişilik yatağımıza yapalım. Bunu alıyoruz. Ne kadar sarkmasını istiyorum? Şu kadar. Böyle sarkıtıyoruz. Üzerinde ne kadar olmasını istiyorum? Yatağımın şu kadar. Ne kadar sarkmasını istiyorum? Bu kadar.
Tamam.
Bu şekilde biz ölçümüzü alıyoruz ve örmeye başlıyoruz.
Başlayalım.
Şimdi başlayalım. Ben e, tabii daha küçük ebatta başlıyorum.
Tamam.
Çabuk ilerleyebilmek için. Şimdi e,
E, sondan doğru geliyoruz değil mi? El, elliden gidiyoruz.
evet, şimdi e, biz şişte attığımız ilmeklerin mantığını burada hazır olarak bu ilmekleri düşünüyoruz.
elliden mi geliyoruz? Tamam.
Bunlar bizim hazırlanmış ilmeklerimiz. Başlıyoruz. Şimdi diğer e, rengimi de alayım. Tabii ekranda e, rahat görülmesi için böyle bunlarda beyaz çok etkili oluyor ama beyaz parlar.
Tamam. Böyle çok iyi düşünmüşsünüz. Gayet iyi diyor yönetmenim. Gayet güzel diyor.
Parlar. O yüzden şey yaptık. Başka renkle göstereyim.
Şöyle. Şimdi bu iki renk. Önce tek renkte göstereyim aslında, ondan sonra iki renk göstereyim. Şimdi çapraz. Teşekkür.
Ha, evet.
Şimdi e, ipliği şu e, ellinci ilmek diyelim. ellinci ilmeğimizi alıyoruz. kırk dokuzuncu ilmeğimizin üzerine şu şekilde çapraz yerleştiriyoruz.
Evet.
Bu yumaktan gelen ilmeklerimizi sırasıyla alıyoruz. Arkadan öne veriyoruz. İçten geçirip yukarı çekiyoruz. Yine sıradaki ilmeği alıyorum. Sağ tara- sol tarafa doğru yatırdığım, çaprazladığım ilmeğe arkadan öne vererek yukarı çekiyorum. Şöyle e, yerde de gösterebilirim ama çok e, ilerlediğinde rahat olmuyor.
Tamam, buyur.
Yine yumaktan gelen ilmeği alıyorum, çaprazlıyorum. Yumaktan gelen ilmeği, sıradaki ilmeği arkadan öne veriyorum. Yukarı çekiyorum. Yine sıradaki ilmeği çaprazladığım diğer ilmekten arkadan öne veriyorum ve yukarı çekiyorum.
Çaprazlamayı bir daha görelim mi Tülin Hanım? Ben an- evet, elde yapın, hiç sorun yok.
Elde daha rahat oluyor aslında. Elde, elde yapayım. Şimdi arkadan öne veriyorum. Yine çaprazlayalım.
Bir dakika, çaprazı yavaş görelim.
İki ilmeği birbirinin üzerine çaprazlıyoruz.
Tamam.
Çap ama hep aynı yöne farkındaysanız.
Tamam, evet.
Çaprazladım. Yumaktan gelen yine sıradaki ilmeği arkadan öne veriyorum, yukarı çekiyorum. Yine sıradaki ilmeği arkadan öne veriyorum, yukarı çekiyorum. Şimdi hemen şu soru gelebilir akıllarına hanımların. Bu ilmekler çıkmaz mı? Bu ilmekler kaymaz mı? Hiçbir şekilde bu ilmekler çıkmaz ve kaymaz.
Tamam.
Böyle rahatlıkla biz bunu örebiliriz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şahane.
Şimdi e, tabii böyle çaprazlama örneğinde e, çift sayı olmalı saydığımız sayı ki tek kalmasın ilmeğimiz. Hı. Bu şekilde çaprazladık. Şimdi
Yani o zaman elli değil de altmış mı, elli iki mi?
elli, elli iki, elli dört, elli altı her neyse.
elli altı. O evet. O zaman başlarken elli iki, elli dört çift sayı başlayacağız.
Çift sayı, tek tek sayı değil.
Evet, güzel, geldik.
Geldik. Bir ilk sıramızı ördük. Şimdi e, farkındaysanız sola doğru yatırdık ilmeklerimizi. Şimdi e, burada ikinci arka sırada yani devam ederken şu işlemi yapıyoruz. İlk ilmeği örmüyoruz. Bunu örmüyoruz. Bakıyoruz. Biz sol tarafa yatırmışız. Şimdi sağ tarafa yatıracağız ilmeklerimizi. O zaman hemen ikinci ilmeğimizi alıp sağ tarafa yatırıyoruz. İlk ilmeği örmüyoruz. Bu çok önemli. Arkadan öne vererek yine ilmeklerimizi böyle örüyoruz. Şimdi yine sağ tarafa yatırıyorum. Yani bir sola yatırdım, bir sağa yatırıyorum. Bir sola, bir e, sağa yatırarak böyle çaprazlamayı yaparak hem de örgümüzü örüyoruz.
Bu kadar kolay, bu kadar hızlı, yani iki buçuk saat, üç saatte bir bebek battaniyesi rahatlıkla örülebiliyor.
Şimdi bu burada çok güzel bir şey var. Hani yapıyoruz, satıyoruz ya. Bunun da iyi bir şey olduğunu söylüyorum ben. Çok güzel şeyler yapıyor hanımlar. Bu da o satış için mesela ben üşendim diyelim. Veya ne bileyim Begüm üşendi. Ama biz de istiyoruz almak. O zaman ne yapalım? Bunu yapan hanımlardan ay ne olur bana bir tane sipariş hemen yapar mısın diyorum. O hanım da bunu kolayca hazırlayabiliyor. Hemen iki saatte, iki buçuk saatte gece çocukları yatırdı, yapıverdi.
Evet.
Ee, şimdi ikinci rengi merak ettim.
Şimdi onu da göstereceğim ama bu daha bitmedi.
Evet, evet.
Şimdi son ilmeğimize geldik. Burada da örmemiştik. Burada da örmedik. Şimdi bu son ilmeğimizi örmeden artık sağ tarafa geldiğimiz için şimdi sol tarafa çaprazlıyoruz. Sola yatırdım ilmeğimi. Örmeden yatırdım.
Örmediğimiz ilmek, evet.
Yine devam ediyorum. Arkadan öne vererek ilmeklerimi yukarı çekmeye. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey ilmeklerimizi tam çekmek. Geçirdiğimiz ilmeği şöyle bırakmamalıyız. Tam çekmeliyiz. Bu önemli.
Tamam.
Ee, bir de burada yapabilecekleri hata ne olabilir? Ee, arada ilmek unutma. Mesela şunu arada unutup şunu örebilirim. Bunu örebilirim. Bu arada kalır. Ee, o yüzden her ördüğümüz sırayı şöyle bir bakarak diğer sıraya geçmemiz önemli.
Şimdi bir dakika, gelin geri.
Geldim.
Tamam. Ee, bir şeyi merak ettim.
Buyurun.
Şimdi bunu çaprazladınız.
Evet.
Şuna geçiriyorsunuz.
Evet, ona geçiriyorum.
E, ha sonra da buna geçiriyorsunuz.
Sonra da buna geçiriyorum. Tabii ikisine geçiriyorum.
Bir yapar mısınız onu merak ettim.
Sırayla önce buna geçiriyorum.
Buna.
Geçirdim, çektim. Sonra sıradaki ilmeği buna geçiriyorum.
Ha sıradaki ilmeği ona geçiriyorsunuz.
Sıradaki ilmeği, aynı ilmeği değil.
Aynı ilmeği değil.
Yok, yok.
Çok güzel bilgi.
Değil.
Evet.
Çaprazlıyorum, geçiriyorum.
Yalnız çok kolay.
Aynı ilmeği olabilmesi için bir daha bunu geçirmem lazım. Onu geçirmiyorum.
Evet, tamam.
Bırakıyorum. Sıradaki ilmeği yine arkadan öne vererek yukarı çekiyorum.
Tamam.
Böyle. Şimdi burada ikisini çaprazlıyorum.
Güzel.
Çünkü son iki tane kaldı. Zaten e, ilmekler size söylüyor. E, beni öreceksin, beni örmeyip bırakacaksın gibi.
Diye. Evet.
Şimdi e, bu şekilde devam ediyoruz. Bakıyoruz. Yine şimdi ne yapmalıyız? Sola yatan ilmeğimiz var. Bu en baştan belki anlayamayabilirler. Sola yatan ilmeğimiz var. Şimdi sağ tarafa yatırmalıyız ilmeğimizi.
Yok, belli ediyor zaten kendini.
Belli ediyor. Şimdi bunu yatırabilir miyim sağ tarafa? Hayır, yatıramam. Yatırsam ne olur? Göstereyim. Ne olur? Şu olur. Yanlış yaptığım çok belli. O zaman ilkini örmüyoruz. Aradakini alarak sağ tarafa yatırıyoruz. İlk ilmeği örmüyoruz. Arkadan öne geçirip yukarı çekiyoruz.
Böyle devam ediyoruz.
Renk geçişini çok merak ettim.
Hemen ona
Rengi, rengi e, birinci sıranın sonunda mı koyuyorsunuz?
şimdi göstereyim, şimdi göstereyim.
Evet.
Şimdi ona geçelim. Bu şekilde örüyoruz. Yine renkli kombin çalışmak istersek istediğimiz yere kombini yerleştirebiliriz. Biraz önce gösterdiğimiz battaniyedeki gibi. Şimdi e, renkli nasıl yapabiliriz? Yine ilmeklerimizi sayıyoruz. İkinci rengimizi alıyoruz. Şöyle.
Tamam.
Bu e, beyaz ve ekrular her renkle çok iyi oluyor. Ekran için bu en uygun şu anda.
Hmm. Daha ilk sıradan onu koyuyorsunuz.
İlk sıradan şimdi iki, dört, evet altı, sekiz ve on.
elli ikinin oradan koyacağız mesela.
Bir on ilmekle biz örelim. Yine çaprazladım. Çaprazladım. İpimi alıyorum. İlk ilmeği çaprazladığımın içinden arkadan öne verip yukarı çekiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz bunu bu iki renkle yapıyorsunuz ya, çok daha iyi anlıyoruz şu anda. Bakın.
Evet.
Evet.
Şimdi geçirdim. Bu tabii sonra bağlanıp gizlenir.
Tamam. O, tamam.
Yine çaprazlıyorum. İkinci rengimi devam ediyorum. Arkadan öne veriyorum, yukarı çekiyorum. Arkadan öne veriyorum, yukarı çekiyorum. Yine çaprazlıyorum. Arkadan öne vererek yukarı çekiyorum. Arkadan öne vererek yukarı çekiyorum. Bu şekilde böyle hızla örebiliyoruz.
Şu anda herkesin kafasında çok güzel oldu. Diz battaniyesi, koltuk battaniyesi, çocukların odalarına tek kişilik bir e, yatağa kaç çileden çıkar?
Tabii.
İki?
Yani nasıl?
İki, iki tane çileden çıkar mı?
Yok, hayır. E, bu bebek battaniyesi altı çileden çıkıyor.
Ama bir, bir taneden arıyoruz.
Ama o farklı, o farklı.
Başka mı? Ha, modeli.
Evet, o yumuşak geçişli tek bir yumak. O e, beş yüz gramlık bir yumak. Büyük bir yumak, büyük bir yumak.
Ha, büyük yumak. Evet. Peki bunda?
Bundan altı yumak kullanıyoruz, iki renkli.
Yani üç birinden üç birinden.
Evet, ama şun, tabii tabii üç birinden üç birinden.
Öyle mi? Üç birinden üç birinden mi?
Bunda da ama e, beş yumak düz renk, bir yumak renkli kullanıyoruz.
Tamam.
Yani bu da altı yumak.
Tamam. Şunu biraz daha yapalım. Şimdi öbür renge geçiş nasıl olacak onu görelim.
Devam ediyorum şimdi. Ee, ördük.
Tamam.
Şimdi e, bu çalışmanın en e, önemli özelliği iki taraftan da örebilmemiz. Yani burayı bırakırız, buradan örmeye devam ederiz. Öbür tarafı bırakırız, öbür taraftan örmeye devam ederiz. Şimdi bu ipliği burada bırakıyorum.
Tamam.
Her sırayı bir renkle çalışıyoruz burada. Bu önemli. Yani bir rengi iki sıra kullanmıyoruz. Şimdi şöyle ördüm. Yine ilk ilmeği örmüyoruz.
Az önce göstermiştim. İlk ilmeği örmüyoruz. Burada üçüncü ilmeği ikinci ilmeğin üzerine çaprazlıyoruz. Şimdi zaten daha iyi anlaşılacak.
Tamam.
İlk ilmeği örmeden bu e, ilmeğimizi alıp çaprazladığımız ilmekten geçiriyoruz. Geçirdim.
Tamam.
Yine ikinci yanındakinden geçirdim.
Yanındakini oradan geç.
Yine çaprazlıyorum.
Ee, bir tek önemli şey var.
Evet.
Çaprazlar ne tarafaysa bütün sırada o öyle olacak.
O tarafa aynen. Şimdi biraz önce çaprazlar solaydı. Şimdi mavi sağ tarafa.
Evet.
Şimdi sağ tarafa çaprazlıyoruz. Böyle ikinci rengimizle ilmekleri örüyoruz. Çaprazlıyoruz. Sıradan gelen ilmeği örüyoruz.
Şahane.
Örüyoruz.
Hakikaten çok.
Şimdi geldik son yine örmediğimiz ilmeğe.
Evet, evet.
Ee, burada da örmemiştik. Şimdi e, bu ipliğe geçmeliyiz. Mavi renge geçmeliyiz.
Evet.
Çünkü bir renk diğer e, iplikle geldik. Renkle geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir e, tavsiyem olacak. Şimdi ilk iki ilmekte e, şunu düşünebilirler. Ben hangisini nereye at- atacaktım? Bunu mu bunun üstüne, bunu mu bunun üstüne?
Evet.
Ben şöyle öneriyorum. Bu iki ilmeği göz önünde bulundurmayın. Bundan sonraki iki ilmeğe bakalım.
Tamam.
Bundan sonraki iki ilmeğe bakıyorum. Altta e, bu renk ne tarafa yatmış? Bu tarafa. Şimdi bu renk battaniye boyunca hep bu tarafa yatacak.
E şimdi arada şunu bir gösteriyorum.
Gösterelim. Bakın pembeler hep sağ tarafa yatmış, beyazlar hep sol tarafa yatmış.
Bakın.
Şimdi battaniye boyunca bu böyle. Bu bize çok iyi bir yol gösteriyor.
Rehber oluyor. Evet.
Rehber oluyor.
Aynen.
Şimdi o zaman ben bu iki ilmeğe bakmıyorum. Sonraki iki ilmeğe bakıyorum. Ne tarafa yatmış? Sola yatmış. Tamam, hemen bunu alıyorum ve sola yatırıyorum. Şimdi buradan bunu çözdüm. O zaman bana burayı artık çok rahat veriyor. Ne yapacağım? Ee, şimdi şuna dikkat edelim yalnız. Ee, buradaki ikisi de farklı renk. Tabii renk geçişi olduğu için bu hiç önemli değil. Buna takılmamalılar. Bunu nasıl renkler geliyorsa o şekilde kullanmalılar. Ne yaptık? Bunu böyle yaptığıma göre o zaman ben bura ipi böyle yerleştirmeliyim. Şimdi bu diğer iki ilmek bana ilk iki ilmeği ne tarafa doğru yatıracağımı gösterdi.
Evet.
Şimdi yine mavi iplikle örüyorum. Devam ediyorum. Yatırdım. Mavi iplikle hızla örüyorum. Böyle örüyorum. Evet. yedi yaşından seksen doksan yaşına kadar her yaşın rahatlıkla yapabileceği e, bu ilmeklemece.
Ee, şimdi burada çocuklara öğretilebilecek çok güzel bilgiler var.
Evet.
Çocukla beraber bunu yapmak bir aktivite olduğu gibi çok iyi bir e, matematik, sağa yatır, sola yatır, koordinasyon, Ee, valla çok çok güzel bilgisi var.
Eşleştir. Şimdi geldik sona, örmediğimiz ilmek.
Evet.
Şimdi ne tarafa yatırıyoruz burada? Böyle, ama rengim mavi olsun. Ne demiştim? En başta ve en sonda iki rengi hiç göz önünde bulundurmuyorum. Yine ben sondaki ilmeğimi şöyle yatırıyorum. Yatırdım ve geçirdim ilmeklerimi. Şimdi mavi sıra ile ördüm. Geldim yine bu renge. Şimdi bu renkle ne yapacağım? Yine ilk iki bakmıyorum bunlara. Bu iki ilmeğime bakmıyorum. Hani ne tarafı hiç çok rahat anlayabilmek için mantığı bakmıyorum. Maviler ne tarafa? Bu tarafa. O zaman benim mavim bu tarafa olacak. Buradaki mavim bu tarafa olacak. Tamam. O zaman ben bu ilk ilmeği örmüyorum. Örmüyorum. Hemen hani nerede örecektim, nerede örmeyecektim, bırakacak mıydım, bırakmayacak mıydım?
Belli ediyor zaten kendini.
Size söylüyor.
Evet.
Evet, sağ tarafa yatırdım. Devam ediyorum. Yine böyle birbirinin üzerine çaprazlayarak arkadan gelen ilmeği böyle öne veriyorum ve geçiriyorum. Yaptığım sadece bu kadar.
Ee, benden naçizane bir tavsiye e, seyircilerimize.
Böyle. Buyurun.
E, bence ilk önce tek bir renkle biraz bir el çalışması e, yapın. Ondan sonra iki renkliye geçin. Ya da derseniz ki hani bana karıştırmam, iki renkliyle yapayım daha kolay olur, benim için rehber olur öbür renk. E, öyle de yapabilirsiniz ama biraz alıştırma şöyle küçük bir parçada yaparak Tülin Hanım gibi e, giderseniz çok iki üç dakika sonra hakim olacağınızı düşünüyorum.
Şimdi burada yine örmediğim ilmek, örmediğim ilmeği alıyorum. İkinci ilmeğin üzerine bu şekilde yatırıyorum, çaprazlıyorum ve e, başlıyorum örmeye. Tabii maviyle. Çünkü bu renkle gelmiştik.
Evet.
Diğer renge geçiyoruz. Bir sıra bir sıra çalışıyoruz. Arkadan öne veriyorum, yukarı çekiyorum. Yine arkadan öne veriyorum, yukarı çekiyorum. Böyle çaprazlıyorum. Arkadan öne veriyorum, yukarı çekiyorum. O kadar kolay ki şimdi bu renkler hep bu tarafa, mavi renkler sağ tarafa. Böyle çaprazlıyoruz.
Bakın çıkmaya başladı şimdi e, model.
Evet, böyle örüyoruz.
Vallahi şunu işe götürürsünüz. <laughs> Şey arasında, öğlen arası servis işi. Serviste diyor Aytül. Bravo Aytül, tam.
Uçak, uçakta.
Uçakta, otobüste hiç tığ, şiş falan.
Evet.
<laughs> Benim bütün tığları almışlardı şeyden gelirken, Floransa'dan gelirken tığlarımı, şişlerimi hepsini çöpe attılar, çantanın içindeydi.
Şimdi,
Hemen orada bunu gösteriyorsunuz. Pardon, örüyorum. Gerek yok. Uzun yolculukta çok güzel. Aa.
evet. Şimdi ördük. İpliğimizi bitirdik diye.
Evet.
Battaniyemiz bitti.
E bitti battaniyemiz, doğru.
Bitti battaniyemiz.
Nasıl kapatıyoruz?
Bitti. Bitti. Şimdi e, bu mavi, madem bununla kapanalım. Mavi kesiyorum. Kesiyorum maviyi.
Bunu tığ ile gizliyoruz. Yani şöyle arkadan arkadan gizliyoruz.
Onu gizledik. Tamam.
Böyle bir e, düğüm atıyoruz.
Ucu.
Ucu çekiyoruz. Böyle. Ondan sonra bunu açmak isteseniz de açamazsınız. Sonra bunu tığ ile yürütüyoruz içeride. Görünmüyor. Ee, şimdi kapatmak için bu bizim yumaktan gelen ilmeklerimiz. Kapatmayı hep biz yumaktan gelen ilmeğe doğru yapıyoruz. Yani ters yönden başlıyoruz. Bu taraftan kapatmıyoruz.
Tamam.
Birbirinin üzerinden ilmekleri geçirerek şöyle örgümüzü kapatıyoruz. Birbirinin üzerinden ilmekleri geçiriyoruz. Bakın. Aynı el örgüsünde e, ke, ilmek kapatma mantığı.
Evet, çok güzel anlaşılıyor.
Aynısı.
Ee, bundan hanımlar mesela e, çok güzel e, çocuklarına yumuşacık atkılar yapabilirler.
Tabii.
Atkı yapabilirsiniz. Yani şöyle başlayın.
Tabii.
Atkı aslında örgüde öğrencilik yapılacaksa, yani tığda da şişte de atkı ideal bir şeydir.
Evet.
Şunu uzatın, işte size bir atkı.
Tabii. Çocuklar sınıfla, sınıfta bile e, atkı örebilirler, hediye örebilirler.
Ucuna püskül yap, tak.
E, rahatlıkla e, her şey yapılabiliyor gördüğünüz gibi. E, açı çok geniş. Hayal gücünüzü e, kullandığınızda yapılamayacak hiçbir şey yok. Her şey yapılabilir.
Patikler mesela, e, işleyelim bu konuyu diyorum.
Evet.
Bakın patik nasıl güzel olmuş.
Hı hı.
E, patiği öğrenmek istiyor musunuz? Seyircilerimize sormak istiyorum. Ya şuna ne demeli?
Terlik. Büyü de, büyü de yapılabilir.
Ki ay terlik. İsteyenler parmak kaldırsın. Artık parmak kaldırma ayağımdaki işte bunlar, bunu bir ayrı konu yapacağız.
Evet.
E, bugün biraz onlardan bahsedelim diye. E, evet.
Şimdi bu şekilde battaniyemizi bitiriyoruz. Bir de şunu göstermek istiyorum. Şimdi battaniyenin kenarına, şuradan gösterebilir miyim?
Evet, buyurun.
Battaniyenin kenarına biz bir sıra böyle ilmekleri çıkarıp çıkarıp kapattık. Burada. Şimdi gerek var mı? Hiç olmayabilir. Hiç yapılmayabilir.
Nasıl çıkarıp çıkarıp kapat?
Onu göstereyim isterseniz göstereceğim.
Gösterin.
Şimdi bu e, battaniyemiz. Buradan isterlerse ilmekleri sadece e, çıkararak bırakabilirler.
Evet, çok az e, vakit.
Çok az, çok az vakit var. Şöyle sadece e, ilmekleri böyle çıkarıp çıkarıp e, bırakanlar da var. Onları da görüyoruz.
Ha, böyle.
Böyle çıkarıp bırakıyorlar. Şimdi çıkar mı? Hiçbir şekilde bunlar böyle çıkmaz. O da olur ama e, bir ilmeğin böyle yok, hayır, geri çekmek lazım. Şimdi böyle bütün battaniyenin etrafını dönebiliriz ama şu aralıkta bu ilmek tam yatacak. O şekilde böyle bütün battaniyenin etrafını kapatabiliriz. Şöyle dönebiliriz.
Vay, olaymış.
Ama e, volanlanmaması için veya kasmaması için bu aralık çok önemli.
Onu tığ, tığ bilenler, e, yani o aralığı bilirler.
Evet. Köşelere, köşelere iki batıyoruz. Köşelere iki batarak.
Ay olaymış. Dur şuradan bir şeye daha bakayım.